Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Yüce Rabbimizin ayeti kerimesinde sizin şer gibi, kötü gibi gördüğünüz şeylerde hayır olabilir. Hayır gibi gördüğünüz şeylerde de şer olabilir, kötü şeyler olabilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Olayların iç yüzünü Allah bilir. Hayatımızda karşılaştığımız şey, bütün olayların, felaketlerin, kendimizle ilgili, doğayla ilgili her ne olursa olsun şer gibi görünen şeylerin içeriğini Allah bilir. Allah diriden, ölüden diriyi yaratır. O manada bizim olayların iç yüzüyle ilgili her alanda olabilir. İç yüzüyle ilgili bilgi eksikliğimiz kesinlikle var. Bu manada bazı olaylara hikmet yönümüz eksik olduğu için bazı olayları doğru adlandıramıyoruz, doğru yorumlayamıyoruz. Çünkü bu bizdeki hikmet yönünün eksikliğiyle ilgili bir durum. Tabii bu şer gibi görünen şeylerde hayır vardır. İçerisinde mücadeleyi bırakmamak, çalışmayı bırakmamak, her işimizi düzgün yapmak zaten var. Olanla ilgili, yapı yani olmuş bitmişle ilgili. Bakınız Hz. Musa ile rivayette ismi net geçmiyor Kur'an-ı Kerim'de, Hızır aleyhisselam arasındaki bir olay var. Kehf suresinde geçiyor bu olay. Kehf suresi 60. ayette başlıyor. Bu olay bizimle ilgili, bu kıssa hayatımızla ilgili olayların iç yüzüyle ilgili bizlere çok güzel mesajlar veriyor. İsrailoğullarından en bilgili kim sorusuna Hz. Musa benim şeklinde cevap verince Allah diyor ki benim en bilgili kulumu iki denizin birleştiği yerde bulacaksın. O kulumu git bul şeklinde söyleyince Hz. Musa da hizmetçisiyle beraber, hatta hizmetçisi Hazreti Yusuf'un torunlarından olan Yuşa bin Nun hizmetçisiyle beraber yola koyuluyor. Ve Hz. Musa ayet-i kerimenin ifadesinde la ebrahu hatta ebluğa mecma'al bahrayn, yani la ebrahu dinlenmeden, ebluğa mecma'al bahrayn, o iki denizin birleştiği yere dinlenmeyeceğim, yürüyeceğim. Durmadan yürüyeceğim. Ulaşana kadar pes etmeyeceğim şeklinde. Ev emziye hukube, hatta seneler bile sürse yoluma devam edip o en bilgili kimseyi bulacağım. Bakınız ayet-i kerimenin ifadesinde devamında her ikisi iki denizin birleştiği yere varınca Balıklarını unuttular. Nesiya hutehuma fettehaze sebilehu fil bahri saraba. Balık denizde bir yol tutup gitmişti. Yani balığı unuttular. Epeyce bir yürüdüler. Balık, yanlarında da bir balık vardı. Çünkü o balığın ayrıldığı yerde o bilgili kişiyi bulacaklardı. Hazreti Musa o bilgili kişiyi, Allah tarafından kendisine bilgi verilen kişiyi balığı canlandığı yerde bulacaklardı. Ve devamında buluşma yerlerini geçip gittiklerinde Musa genç adamına kuşluk yemeğimizi bize getir. Hakikaten şu yolculuğumuz yüzünden başımıza epey sıkıntı geldi dedi. Genç adam da dedi ki gördün mü? Kayaya sığındığımız sırada balığı unuttum. Yani balık yürüyüp gitti, yol alıp gitti. Onu hatırlatmamı bana şeytandan başkası unutturmadı. O şaşılacak bir şekilde denizde yolunu tutup gitti. Bunun üzerine Hazreti Musa dedi ki işte aradığımız o idi. Hemen izlerini üzerine gerisin geriye döndü Hazreti Musa. Derken kullarımızdan bir kul buldular. Ona katımızdan bir rahmet ve vermiş, yine ona tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. Bu Hazreti Hızır aleyhisselam ile karşılaştı Hazreti Musa ve ona dedi ki Hazreti Musa, sana öğretilenden bana doğruyu bulmama yardım edecek bir bilgi öğretmen için sana tabi olayım mı dedi. Hızır aleyhisselam dedi ki ve keyfe tasbiru ala ma lem tuhit bihi khubra. Doğrusu sen benimle beraberliğe sabredemezsin. Kâle seteciduni inşaallahu sabiran ve la a'si leke emra. Ben sana asi olmayacağım. Beni sabredenlerden bulacaksın. Ne olur sana arkadaşlık edeyim deyince kâle fe in ittebe'teni felâ tes'elni. O halde sen benimle arkadaşlık edersen bana hiçbir şeyi sorma. Benim yaptıklarıma karışma şeklinde Hazreti Hızır Hazreti Musa'yı bu şekilde uyarır. Fentalaka ve yola koyulurlar. Hatta izâ rakiba fis-sefineti harakaha ve kimsenin daha önce tabi bu tefsirlerde geçiyor. Kimsenin almadığı, kabul etmediğini bir garibanların, miskinlere ait olan bir gemi bunları kabul ediyor. Gemiye alınca tabi Hızır o gemiyi sebepsiz bir yere, ortada görülen bir sebep yok. Kimsenin gördüğü bir sebep yok. Sebepsiz yere o gemiyi deliyor. Daha sonra Hazreti Musa da diyor ki neden gemiyi deldin? Yani ne alaka? Onlar bize iyilik yapıyor, sen bize kötülük yapıyorsun. Daha sonra قَالَ أَلَمَ قُلْ لَكَ اِنَّكَ لَنْ تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا. Hızır diyor ki Hazreti Musa'ya ben sana demedim mi benimle beraber sabredemezsin?
Hz. Musa hemen tekrar hatırlıyor. Tamam, kâle lâ tuâkhidî mâ nesîtu. Tamam, benim unuttuğumla beni sorumlu tutma. Affet. Biz devam edelim yolculuğumuza. Tekrar fentalaka devam ediyorlar. Nihayet bir erkek çocuğuna rastladıklarında Hızır hemen onu öldürüyor. Erkek çocuğunu. Küçücük çocuk. Musa yine dayanamıyor. Diyor ki ekatelte nefsen zekiyeten bi gayr. Tertemiz bir canı bir can karşılığı olmaksızın katlettin. Bu nasıl iştir? Niye katlettin? Hiçbir sebep yok. Çocuğu öldürdün. Tertemiz çocuk, günahsız çocuk. Laqad ci'te şey'en nukra. Sen çok fena bir iş yaptın deyince bunun üzerine yine kâle elem ekul leke inneke len testati'a ma'ya sabra. Ben sana demedim mi ey Musa benimle beraber sabredemezsin? Bunun üzerine yine Musa dedi ki in seeltuke an şey'in ba'da felâ tusahibni. Bu son olsun. Bundan sonra eğer yine seni uyarırsam, yine sana karışırsam, işlerine karışırsam artık bu bizim ayrılığımız olsun. Fentalaka tekrar yola koyuluyorlar ve devamında bir köy halkına varıp onlardan yiyecek istiyorlar. Ve köy halkı onları misafir etmekten kaçınıyor derken o köy halkına, yani o orayı düzelten bir duvar, orada bir duvar var, yıkılmış bir duvar var. Yıkılmak üzere bulunan bir duvarla karşılaşırlar ve o kişi hem o duvarı düzeltir Hızır. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam diyor ki elbette bunun karşılığında ücret alabilirdim. Bir de onlar bize kötülük yaptı. Niye o duvarı düzelttin şeklinde tekrar itiraz edince, yani işlerin hemen hemen ters. Olmadık yerde gemiyi batırdın. Olmadık yerde bir çocuğu öldürdün. Bize kötülük yapanın duvarını düzelttin. Onlardan ücret alabilirdin. Niye her şey ters şeklinde artık Hz. Musa bu şekilde Hızır Aleyhisselam'a cevap verince Hızır Aleyhisselam tamam artık. Bu benimle senin aramızın ayrılmasıdır. Şimdi sana sabredemediğin şeylerin iç yüzünü anlatacağım. Gemi var ya diyor, denizde çalışan yoksul kimselerindi. Onu kusurlu kılmak istedim. Onların arkasında her sağlam gemiyi gasp etmekte olan bir kral vardı. Çünkü o kral onun kusurunu görecekti ve o gemiyi gasp etmeyecekti. Bu şekilde ben aslında iyilik etmiş oldum. Ve çocuğa gelince onun ana babası mümin kimselerdi. Bunun için çocuğun onları azgınlık ve nankörlüğe boğmasından korktum. Çünkü ben ilerisini görüyordum. Gemide de ilerisini görüyordum, görünmeyenleri, çocuk konusunda da ilerisini görüyordum. Bundan dolayı yaptım. Ve devamla yine Duvara gelince şehirde iki yetimin çocuğun idi. Altında da onlara ait bir hazine vardı. O duvarın altında, düzelttiğim duvarın altında onlara ait bir hazine vardı. Babaları ise iyi bir kimseydi. Rabbi istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini çıkarsınlar. Bunun için yaptım, bunun için düzelttim. Yani bizim hayatta gördüğümüz bu kıssadan çıkarılabilecek sonuç ne? Şu, bizim gözümüzle, kulağımızla duyduğumuz, gözümüzle gördüğümüz, aklımızla akletmeye çalıştığımız, mantığımızı kullanmaya çalıştığımız şeyler belki bize uygun olmayabilir. Belki farklı düşünebiliyoruz ama bunların hikmetini bilen, bunların esrarını bilen, bunların iç yüzünü bilen bir Allah var. Bu dünyaya anlam veremediğimiz bazı şeylerin işin içinden çıkamadığımız durumların hayatımızın her alanında, yaşadığımız her alanda, yani bu kıssayı biz sadece bu kıssa anlatıldı, bitti şeklinde değil. Bu kıssadan alacağımız çok örnekler var. Yani bizim hayatımda anlamlandıramadığımız, iç yüzünü bilemediğimiz her şeyde bir hikmet olabilir. Yani kıssadan mesela gerçek olayların yalnızca duyularla algılanamayacağı, her şeyin gerçek yüzünü sadece Allah'ın bildiğini bizlere haber veriyor. Yine bu kıssa her olay hadisenin görünen tarafının yanında görünmeyen tarafı da var. Yine nesneler dünyasında her şeyi rasyonel ve mantıksal verilerle açıklamak her zaman arkadaşlar yeterli olmayabilir. Çünkü vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Yine meleklerin insanoğlunun ilk defa yaratılması ile ilgili وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Bakara suresinde Allah buyuruyor ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Bir insan, yani Adem Aleyhisselam'ı yaratacağım. قَالُوا اَتَجْعَلُ ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاء. Melekler diyorlar ki yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek kişi mi yaratacaksın şeklinde soru sorduklarında ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek, ya Rabbim biz seni tesbih ediyoruz, biz bütün bunları yapıyoruz, seni takdis ediyoruz. Allah meleklere şu şekilde cevap veriyor. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemun. Sizin bilmediğiniz şeyleri ben bilirim. Sizin bilmediğiniz şeylerin üç yüzünü ben bilirim şeklinde cevap veriyor. Aslında bu kıssa arkadaşlar Hz. Musa'nın hayatı, Hz. Yusuf'un hayatı, yani Hz. Yusuf'un hayatının baştan sona bu kıssayla da bir ilgisi var. Bakınız Hz. Yusuf'un hayatına baktığımız zaman kuyuna atılması var, kardeşleri tarafından hor görülmesi var.
Ondan sonra zindana atılması var ama bütün bu olayların iç yüzünü, sonrasını bilecek, bilen kim var? Hepsini bilen Allah var. Bunun sonucunu bilen kim var? Allah var. Bütün bu olaylardan, bütün bu sıkıntılardan sonra bir nimet geldi mi? Bir güzellik geldi mi? Geldi. Çünkü Yusuf suresinde de yusibu bi rahmetina men neşâ. Biz dilediğimize rahmetimizi ulaştırırız var. Ve fevka kulli zî ilmin alim. Yine Yusuf suresinde her ilim sahibinin üstünde bir bilgi sahibi vardır. Yine Hazreti Yakub'un kâle innema eşku bethi ve huzni, ben gamımı, kederimi, her şeyi Allah'a arz ediyorum. Ve a'lemu minallahi, Allah'tan bazı şeyleri biliyorum. Ve a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Sizin bilmediğiniz bazı şeyleri Allah tarafından biliyorum. Bu olayların iç yüzü bana daha sonra o Hazreti Yusuf'un gömleğinin istemesi, onun kokusunu alması Allah tarafından bana verilen bir bilgi ve bütün olayları arkadaşlar, hayatımızdaki her alanı, bütün olayları, bizim içimizde, bizim dışımızda olan bütün olayları iç yüzünü, esrarını sadece Allah bilir. Belki şer gibi görünen şeylerde hayır vardır. Bakınız, hayır gibi görünen şeylerde şer vardır. Hazreti Musa ile ilgili kıssa da Hazreti Musa'nın hayatıyla da ilgili. فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا. Firavun ailesi onu aldı. Firavun Hazreti Musa'yı aldı ama şunu bilmiyordu. لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا. Onun düşmanı olacak. Onun saltanatını yerle bir edecek. وَحَزَنَ. O Musa aleyhisselam onun için bir gam, keder, üzüntü olacak. Firavun bunu bilmiyordu. Ama Allah bu işin iç yüzünü biliyordu. فَرَدَدْنَاهُ اِلَى اُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنْ. Biz Hz. Musa'nın tekrar annesine verdik onu, gözü aydın olsun. وَلِتَعْلِمَ, ve şunu bilsin. Enne va'dallahi hakkun. Allah'ın vaadi haktır. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların birçoğu bunu bilmezler. O manada yaşadığımız olaylarda her şeyde Allah'a karşı hüsnü zan beslemek önemli. Şer gibi gördüğümüz şeylerden hayır ummak önemli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından 3 gün önce yanında bulunan bir sahabiye şunu demiştir. Kimse Rabbine karşı hüsnü zan beslemeden, Rabbine karşı güzel duygular beslemeden ölmesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu buyurdu. Rabbim hikmet sahibi eylesin. Rabbim her şerde hayır görmeyi hepimize nasip eylesin.
Diriden ölüden diriyi çıkaran, ölüden diriyi çıkaran Allah, Rabbim ne hayırlı muratlarımız varsa hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.